Günaydın. Saat on buçuk. Sokaklarda hiç kimseler yok. Çünkü herkes ibadette. Biz de bu geleneğe uyuyoruz. Dua etmek için kendimizi her pazar sabahı duaya ayırıyoruz. Eve döndükten sonra kahvaltı yapıyoruz ve onların e, adetlerine göre e, bazen aile yemekleri yeniyor. Bir sefer ona katıldık. E, gittiğimiz bazı kiliselerde de e, ibadetten sonra yemek yeniyor, sohbet ediliyor. Bunu çok seviyoruz. E, bu yüzden biz de dua etmenin vakti saati yoktur ama her pazar hep birlikte dua edildiği için zaten hepimiz tek bir Allah'a inanıyoruz. O yüzden
Detaylara gerek.
e, ortak bir e, amaçta buluştuğumuzu düşünerek her pazar rutinimizi bozmuyoruz çok şükür. Elhamdülillah.
Ne zamandan beri? Nisan'dan beri.
Nisan'dan beri evet.
Te- Ağustos'a girdik. Bayağı güzel bir e, alışkanlık oldu, evet.
Alışkanlık oldu.
Herkese tekrar yeni evimden merhabalar. Bugün IKEA alışverişini inceleyeceğiz. İçeride dolaplarımız, işte çalışma masamız gibi şeyler de var. Ama mutfak alışverişlerimi ve böyle ev içinde gerekli olacak olan malzemelerimi sizlerle paylaşmak istedim. Evet, yastık kılıfları. Bunun yorganı da var. Ama yorgan ve bunlar hepsi de farklı. Çünkü hepsinin rengine ayrı ayrı bayıldığım için iki yastık kılıf mavi, iki yastık kılıfı yeşil ve yorganımı da böyle gri çizgili almış oldum. Hem yorgan hem yatak örtüsü kıvamında bir şey bekliyoruz. Çünkü açamadık, inceleyemedik. Buse ile beraber bunu Ikea'da gördüğümüzde sadece dokusu ve yüzde yüz pamuk oluşuyla bizi etkiledi. Ha, buradan ne çıktı? Taşınırken bunu buraya sokuşturuvermişim. Evet, bunu da Ikea'dan almıştım. Kesesinin olmasına bayıldım. Sanırım şunların polyester oluşundan bahsediyordu. Evet, kocaman bir yorgan. Yatak örtüsü artık her şey. Ne derseniz deyin. Kışın buna sarılıp uyumak için sabırsızlanıyorum. Bir süt şişesi. Oysa ki ben bunu pirinç, makarna kavanozu yapmak istiyordum. Evet, mutfaktan devam edelim. Tel bir süzgeç. Paslanmamasını umut ediyorum. Böyle bir çatal bıçak seti almadım. İçinden kevgiri, şu dev çatalları falan çıkar ya, onlardan almadık. Bununla kızartma, işte patateslerimi almak için çok kullanıyorum. Bambu. Bak bu bile sığmıyor. Ikea. Sen bunu ne için yaptın? Hani bu kadar uzunlukta kaşık, çatal, bıçak yok. E bu, bu da değil. Bunu ya birazcık daha kısaltsaydın ya birazcık daha uzatsaydın. Tornavida olmadan yapabileceğimi düşündüm ama yapamadım. Bu dolap içinde yükseltici. Hem altını hem üstünü rahatlıkla kullanabilmemiz için. Ah, sesim de gidiyor çünkü çok yorgunum artık günlerdir. Paket açmalar, yerleştirmeler derken zamanlayıcısı olan bir lamba almışız. altı saat sonra kendiliğinden kapanıyor ve ertesi gün tekrar istediğiniz saatte, yani aynı saatte, kurduğunuz saatte, zamanladığınız saatte tekrar açıyormuş.
Ve yavaş yavaş düzene girmeye başladı evimiz. Hayatımızda saat on birde yemek yemek bizim artık hayat rutinimiz olmuş oldu. Evet, mutfağı biraz toparlamaya çalıştım bugün. Biraz işte dolap işlerini falan azıcık göstereyim çünkü mutfak düzenleme videom ayrıca gelecek. Ah, bir yandan temizliyorum, bir yandan kirletiyorum. Ah, daha çok iş var. Buse, hadi.
Evet. Bayılmak üzereyim. Gene şöyle, şöyle bir şey yaptım sadece yani.
Evet.
Onun dışında hep çamaşır katlamakla meşguldüm. Bu kadar arkadaşlar. Ve belim koptu. Bu şekilde.
Hadi gel, yemeğe gel. Bırak onları.
Bakın daha görüyor musunuz?
Öylece.
Burada ne yazıyor? İş yerimin tişörtü öyleyim daha.
<laughs> Gülesim geliyor.
Gerçekten. Neden?
Şurada durunca bir üflüyor, bir üflüyor. Gel bakayım şuraya. Ne üflüyor?
Üflesin ne güzel. Oh üflesin.
Gel. Bu ne?
Aa, aa!
İnanılmaz.
Ben şimdi beş dakika önce klimayı açtım ama onun dışında kapalıydı hep klima.
Bilmiyorum, onu sonra bir test edelim.
Peki arkadaşlar.
Ama önce oturalım. Saat on iki olmadan bir yemek yiyelim mi?
Evet, hazır mıyız? Hadi yiyelim.